Hoş geldiniz Ferdi Hocam.
Hoş bulduk.
Burası görme engelli arkadaşlarımız için gönüllü okuyucularımızın kayıt yaptığı 8 tane kabinimizin bulunduğu seslendirme stüdyomuzun olduğu salon. Dilerseniz kayda geçebiliriz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sesli Kütüphane, Aziz Nesin'in Çocuk Kitapları 3, Ben de Çocuktum isimli kitabını sizlere sunar. 19 Mart 2016 tarihinde Ferdi ATUNER tarafından seslendirilmeye başlanmıştır. Kur'an, dikiş makinesi ve oturak. Dünyaya gözümü yangınla açtım. İlk anım, kapkaranlık gökyüzünü kaplamış olan o kıpkızıl alevlerdir. Ondan öncesini hiç anımsamıyorum. Ama o ilk anı da bütün ayrıntılarıyla kafama çakılıp kaldı. Annem uyandırdı. Sarı topuzlu pirinç karyolanın başucunda duvarda asılı, içinde Kur'an bulunan sim işlemeli mavi atlas keseyi aldı, öpüp başına koydu. Sonra o keseyi boynuma geçirdi, kız kardeşimi de salıncaktan kaptı. Gönüllü kitap okuyucusu olarak sesinizi bağışlayabilirsiniz.